Evet, wasabili, acılı, cips cezalı soru cevap oyunumuza hoş geldiniz. Hazır mısınız riske?
Evet.
Şimdi
Hadi.
ilk sorumuza başlıyoruz.
Hayır.
Sağdan mı başlayalım? İlk sorumuz Sena'ya.
Geçtim
Sena, dünyanın en soğuk yeri neresidir?
Çok kolay.
Söylemesi kimse kopya vermesin.
Çok kolay. Ama bence ortaya sonra herkes cevabını
Evet.
Ama o zaman şey yapar.
söylesin, doğru bileni söyle.
Hadi sen söyle. Dünyanın en soğuk yeri.
Kars.
Hayır, bilemedin. Ceza.
Antep.
Ye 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 ye.
Evet, bir tane alıyorsun içinden.
Ellediğini al.
Yiyorsun.
Bak ben demiştim.
Öyle değil, komple ağzına atacaksın.
Hayır, direkt ağzına atıyorsun.
Hepsini.
Hepsini ağzına atacaksın.
Acı değil ki. Acı mı?
Acı mı?
Sena şanslı çıktı.
Evet, sıra bende.
Sıra Belinay'da.
O da ne lan?
Hazır mısın Belinay?
Hı hı.
Dünyanın en sıcak bölgesi neresidir?
Çok kolay.
Söylemeyin sakın.
Ben de bilmiyorum.
O ya. Gerçi.
Ya Berat tamam.
Antalya mı? <laughs>
Hayır. Cevap ekvator bölgesi olacaktı.
Oha, ben bilmiyordum.
Şöyle.
Benim coğrafya
Evet. İçinden bir tane alıyorsun. Hepsini aynı anda ağzına atıyorsun. At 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 at. Ye ye ye. Tüh, yine gelmedi. <laughs> Sıra Aysima'ya geldi.
Oo, çok güzel. Kesin Asım acı gelecek.
Aysima, dünyadaki en büyük kıta.
Bilmem.
Bilmiyorsun. Evet.
Benim coğrafya bilgim.
Af- Afrika kıtası olacaktı. Başlıyoruz. Aysima, bir tane seçiyorsun büyüklerden. Hepsini ağzına at.
Yağmur sen bitirdin mi kızım?
Acı mı?
Acı
Biraz büyüdü ama.
Niye? Ufaltmazlar zaten ya.
Acı mı? Yok be.
Demek ki da- daha wasabili gelmedi.
Evet, onlar normal oluyor.
Sıra Berra'da.
Ben de öyle oldum.
Bilemeyeceğim kesin.
Berra, hazır mısın?
Şöyle ortaya koyayım.
Dünyada en çok yağmur nereye yağar?
Biz Nihat Dergi'ne gideriz. Biraz oturup geleceğiz. Oturun siz.
Tamam.
Cama falan kimse yaklaştırma ha.
Niye bu sonradan
Oturun tamam mı?
Tamam.
Evet Ahmet camlara yaklaştırma.
Beyla değil. Ben bilmiyorum.
Gelmiyoruz mu kızım?
Düşünmene gerek yok. Bilmiyorsan bilmiyor.
Antalya.
Hayır. Afrika yağmur ormanları olacaktı.
Aklıma geldi biliyor musun?
Evet, alıyorsun bir tane. Komple ağzına atıyorsun.
Kimse aç gelmiyor.
Kimseye acı gelmedi. Sıra yağmurda.
Yağmur.
Yağmura kesin acı gelecek. Evet, sorumuzu alıyoruz.
Bu sefer
Dünyada en çok nüfusa sahip olan ülke.
Hayır be. Rusya.
Hayır, Çin.
Ya.
Bir tane seçiyorsun. Hepsini ağzına at.
Bana az bir şey acı geldi. Aa, o
O
Evet, bana
normal.
zaman wasabili gelmedi demek ki. Gelseydi şu an.
Tamam, sıra senin.
Sıra Sena'da. Hazır mısın Sena?
şey değil.
Evet Sena, soruyorum. Dünya gezegen sırasına göre Güneş'e en yakın kaçıncı gezegendir?
Aa dur.
Ben biliyorum.
Şşş, söylemeyin sakın.
Bir dakika.
Kopya vermeyin.
Biliyordum, dur.
Ama söylemeyin Aysima.
Beşinci miydi?
Ama onu söylüyor mu?
Bilmiyorum. Cevap ver.
Beş.
Yanlış. Üçüncü. Büyüklerden bir tane seç.
Hayır, elmada mı? Elma değil o.
Hepsini aynı anda ağzına atacaksın. Yoksa bunun için hiç wasabi yok mu? <laughs>
Olabilir.
Çıkmıyor.
Sıra Belinay'da.
Ya da geri acı. Ay ben bilemiyorum.
<laughs>
Ya kesin acı bana gelecek ya.
Şey kimse bilemiyor.
Güneş sistemin bizim güneş sistemimizin adı nedir? Bizim güneş sistemimizin adı nedir?
Güneş.
Hayır.
Ben bilmiyorum.
O zaman ceza. Samanyolu olacaktı. Hepsini aynı anda ağzına at.
Evet Berra sıra sen. Şey Aysima sıra sende.
Hayır.
Bu niye bunu yakıyor? Ha.
Ben.
Aysima, uzay sürekli genişler mi genişlemez mi?
Genişler.
Genişler. Doğru.
Sıra bende.
Sıra Berra'da. Aklımda soru kalmadı. <laughs> Berra, dünyanın kaçta kaçı sudur? Ne dedin?
Biz de suyun içinde yaşıyoruz zaten. Yüzde yüzü dedi.
Ne dedin?
Yüzde yüz.
Bilemedin ye. Dörtte üçü olacaktı. Dünyanın dörtte üçü sudur.
Balkonlara çıkmak yok.
Hayır çıkma.
Hayır, hayır.
Balkonlara çıkmak yok.
Ye ye çıkarma.
Niye de şeyleri yemediniz, o yaptığın makarnaları niye yemediniz? Ben niye yemedim? Niye makarnaları yemediniz?
Anne bozmayın, oyun oynuyoruz ya. <clears throat> Ye ye.
Oha!
<laughs> Bakayım. Diline bakayım.
Bu kadar ne ya? Çok kötü.
Abi yeşil oldu.
Oha! Oha! Oha, o ne?
Bir daha göster.
Evet Berra wasabili cipsi yedi. Sıra Yağmur'da.
Ama haksızlık ya.
E de niye benim ma- İğrenç.
İğrenç.
Şey böyle benzin gibi tadı.
Ee.
Evet ya.
Birazdan burnundan o koku fışkıracak. Sıra Yağmur'da.
Ya
Yağmur Nisan Kaya.
Bilemeyeceğim.
Sana soruyorum. Ne sorsam?
Berra yerine geç.
benim
Berra sen koyu mu seçtin?
böyle şey açık.
Açık seçtim.
Yağmur soruyorum. Dünyada en uzun günler nerede yaşanır?
Ben nereden bileyim?
Kutuplarda ye.
Ya.
Bana niye geldi?
Sıra bana geldi yine.
Sıra Sena'da.
Sen çok güzel.
Sena. Ne sorsam? Dünyanın uydusu nedir? Söylemeyin.
O kadar kolay ki. Niye soruyor ki?
Söylemeyin.
Anam yavrum hadi.
Söylemeyin. Söyleyen üç tane yer.
Ya sen bunu da bilemeyecek ne
Kopya veren üç tane yer.
Bir şey söyleyeceğim. Ya ben çekiyorum.
Söylersen ceza olarak üç tane yersin.
Ben Beni yemek
Söyle istersen.
Ben söylemiyorum.
Üç tane tane
Ne oldu? Cesaretin yok mu? Üç tane yemeğe.
Yok.
Hadi cesaretin varsa sen ye. Dünyanın uydusu Ay'dır.
Evet.
Hepsini hepsini aynı anda ağzına at.
Yağmur su içti.
Söyle.
Geldi. Susadım, ben bir su içebilir miyim? Ama susadım, yağmur niye içiliyor?
Geldi. Bir dakika bakacağım.
Üç tane.
Gelmemiş mi olabilir?
Ama yağmur geçti değil mi?
Gelseydi anlardım, merak etme. Çok iğrenç tadı var.
Hayır gelmedi gelmedi. Ama bunun da bir sürü var.
Hayır, geldi.
Sıra Belinay'da. Belinay, kırmızı gezegenin adı nedir? Kırmızı gezegenin adı nedir?
Öyle bir gezegen mi var?
Kırmızı gezegen.
Var. Şşş, söylemeyin.
Kırmızı gezegen.
Hayır. Kırmızı gezegen bilmiyor musun? Mars. Ye.
Aa aklıma gelmiş. Keşke buna sorsaydım bunu ya.
Aynı anda ağzına at. Aferin.
Geldi.
Evet, Belinay şu an acı çekiyor. Çıkarma hepsini, ye. Ye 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 ye.
Hayır.
Güzel mi?
Hepsini ye, yut.
Tutamıyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Kusma hakkı sadece bir tanesi.
Evet ya, kusuyor.
Çıkarma sakın.
Bak Beren kusuyor.
Ay dilimin arkası olmuş ya.
Bakayım.
Hayır.
Bakayım bakayım. Ya zaten çok midem bulandı ya.
Bence gelmedi ya, sallıyor şu an. Çıkar dilini.
Bakayım gö göster. Gelse bu kadar yakın vardı gelmez.
Sallıyor bence. Dilini gösterir yoksa.
Ama arkası.
Ben, ben dilimi gö...
Evet.
Evet, şimdi oyunu hızlandırıyoruz. Herkes eline birer tane cips alsın.
Ay.
Aynı anda ağzını açık. Bakalım kime gelecek. Atın. <laughs>
Ay niye tükürme anne?
Çıkarma. <laughs>
Su. Ay su var ya.
Bana gelmedi.
Bana gelmedi.
Hep Berra'ya geliyor. <laughs> Evet, ikinci fasıl. Alın elinize cipsleri.
Ya ben istemiyorum.
Hadi hadi, korkmak yok.
Ya ama.
Hayır.
Al Berra.
<laughs>
Beyler daha
<laughs>
Ben de şey kime acı çıktıysa o ben de bir şey bekledim. Video şu an
Ha tamam. Şu an Berra'yı mısın? Atın ağzınıza.
Bana hiç gelmiyor.
Beni beklesin bir dakika.
Alalım mı?
Alın cipsleri elinize.
Ben de aldım.
Evet. Hatta ikişer tane alın.
Ben bunu alayım mı?
İkişer tane alın. Ama mızıkçılık yapmayın, yemeyin. Hepsini aynı anda ağzına atacaksınız.
Hepsini aynı anda ya birinden, birinden çıkarım.
Ya.
Ama aynı anda yapmıyorsunuz ki.
Lütfen. Ay, ay yanlış yere çıkmadı çıkmadı. İkisini de aynı anda mı?
He. Alın bir daha. Gelene kadar.
İki tane değil mi?
Evet. Ama birleştirip aynı anda atacaksınız. Bekleyin. Sena hemen yeme ya. Aynı anda.
Bir tane aldım değil mi?
Atın. Tüh, Yağmur'a bir gelmedi ya.
Almadım.
Hadi.
Ama şimdi bir tane alalım.
Tamam, birer tane alın.
Ben daha bitirmedim. Dur. Dur yeme.
Ya.
<laughs> Artık Berra koklayarak yiyor. Hadi yiyin.
Bir tane mi?
Hı. Gelmedi mi yine?
Yedi mi? Benim ay ben şey diyeceğim.
Belinay çıkarma, yut. Yut yut, çıkarma. Ama ceza bu, çıkarma. <laughs> Evet, Berra acı çekiyor. Ama dur yesin ya, bırakın.
Berra değil, Berra.
Belinay.
Bir şey diyeceğim. Ya bana geldiyse ben fark etmişsem?
Gelirse fark edersin, merak etme.
Benzin gibi tadı var.
Evet, Belinay dinleniyor, diğerleri hadi. Atın ağzınıza.
İstemiyorum.
Yutarsın.
Ver bakayım.
Çıkarma Berra.
Var mı?
Özellikle mi seçiyorsun abi? Sana geliyor hepsi.
Alırım. Almayacağım.
Hadi yiyin yiyin.
Yiyor mu?
E benimki hiç olmamış. E ben daha yemek istemiyorum.
At ağzına. Tamam, sana zaten yiyeceğin kadar yedin. Bütün wasabileri sen yedin zaten.
Ben de ben yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Ay bana geldi.
Geldi mi Aysima? Aysima bakayım, diline bakayım. Diline bakayım.
Bir dakika, çok iğrenç bir tat geldi.
O wasabi işte.
Ya ben şekerimi alacağım.
Benzin gibi değil mi? Yutamayacaksın. Kusacak birazdan. Ay yut alayım. Yiyorum.
Ye.
Ben şanslıyım.
Gelmedi.
Yavaş yavaş gelecek, yiyin hadi. Geldi mi?
Niye hiç kimse...
Yut yut, çıkarma sakın.
Anne de niye hiç kimse gelmiyor biliyor musun?
<laughs> Niye?
Çünkü hepsini ben yedim.
Aa, Yağmur'a geldi.
Ah!
Bakayım diline.
İğrenç.
Değil mi?
<laughs>
Gelmiş mi?
Daha bir şey olmaz. Birazdan yeşerir. Acı mı çok?
Acı bayağı.
Yiyelim mi?
Yiyin.
Acısının çok iğrenç bir tadı var.
Belina'ya geldi.
Ya istemiyorum artık yemek falan ya.
Bir dakika. Bana gelmedi, bir dakika bir şey bakayım ama.
Tükürebilir miyim?
Aa, ye.
Bana gelmedi.
Ama ben hep tükürdüm.
Sana hiç gelmeyen var mı? Sena mı var?
Sena var.
Bana hiç gelmedi.
Bakayım Yağmur diline gelmiş mi?
Ay düşüyor.
Gelmemiş ki.
Ama boğazımda
Ama gelmedi.
Hadi atın. Cüp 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 cüp.
bayağı acıydı ama.
Götürün götürün götürün.
Ay bunda var mı acaba?
Sizi küçük minnoşlar sizi.
Gelmedi.
Gelmedi mi yine? Sena şanslı.
Bunda var mı acaba dedi geldi.
Üç kardeş bütün wasabileri yediniz. <laughs>
Bana yine gelmedi.
Ben yine alıyorum.
Demir bebeği gibi bir tat geliyor ağzıma.
Gördüm.
Ya bunda
Geldim.
Bekle kaçma.
Bana yine gelmedi.
ya bunda kesin wasabi var ya.
Bu ne?
Onu Yağmur'a ver o zaman.
Hayır. Bu ne?
Ama tadına bakmış olursun.
Ben yedim ki çok acıydı.
Ha.
Dilim
Yemek zorunda mıyım?
Bir şey
yemyeşil olmuş ya.
İyi evet.
diyeceğim. Bana hiç benzer tadı gelmedi ama acı bayağı.
Elini aldım sen yiyeceksin.
Bakacağım.
Ay. Benim dilimin rengi değişmiş.
Şu yanı mavi olmuş.
Hani bakayım.
Benimki değişmiş mi?
He?
Bir şey diyeyim mi? Bütün yeşil cipste kaldı. Bana bak.
Senin en çok Berra'da var masmavi.
<laughs>
Hadi bitti. O tabak bitecek hadi.
Ya Bera niye geliyor?
Benim yeşil oluyor, mavi gelmiyor bana. Bir şey geliyor.
Çünkü şey ben yemiyorum.
Aa.
Oh be normal.
Hadi.
Yok gelmedi.
Basın basın basın.
Ay bunu almasaydı.
<laughs> Geldi.
Az önce iğrenç bir tat geldi ama acı değil.
Zaten çok acı değil ama ağzından burnundan aynı tat geliyor böyle de- değişik.
Bir şey diyeyim mi? Çok kötü.
Keşke ilk başta söyleseydin, onu da
Geldi.
Gelmedi.
almazdık.
<laughs> O zaman nasıl video çekecektim?
Bir şey diyeceğim, bana bir, bana bir tane geldi sadece.
Ya yine geldi bu ya.
Benim hepsini buluyor.
Ay, ay iğrenç.
En çok en çok ağzına kim atacak?
Ben değil.
Ben de değil.
Yapamam.
Aysima atar. At.
Atın hadi.
Ben atarım.
Hadi atın.
Bir tomar at ağzına.
Böyle mi?
Evet.
İlla gelecek.
At at at. Oha.
Geldi mi bir şey? Ha geldi yine.
Ay çok iğrenç.
Yağmur bir tomar at da öyle gelsin.
Ahmet değil, sen niye yemiyorsun?
Ay
Bana ne, bana ne yiyeceksin sen.
Ben yemem, ben sevmiyorum.
Bana ne, bana ne?
Ben yönetmenim, video çekiyorum.
Bana ne, sen ne kadar yemiyorsun, bana ne yiyeceksin?
No, ben bir kere yedim daha yemem.
Öyle öyle bir kural yok, öyle bir kural
Geldi.
Ay çok midem bulanmaya başladı.
yok.
Kime geldi?
Bir şey diyeceğim, bana, benim niye midem bulanmıyor ya?
<laughs>
Ben tutarım, sen ye.
Hayır yemeyeceğim.
Benim midem bulanıyor.
Ama bana ne, yiyeceksin.
Benim
Ama o çok iğrenç.
Ama yiyeceksin. Biz yiyoruz, sen de yiyeceksin.
Bir dakika bakayım bakayım.
Al tut.
Aa!
Acı, acılığı değil de çok mide bulandırıyor.
Aa!
Aha gelmedi.
Bir tane daha ye.
Bir şey diyeceğim.
Ey geldi.
Dur beni de.
İğrenç.
Bir şey diyeceğim bak, benim hiç midem bulandırmıyor.
İşte böyle çekersin cezanı. Al.
Hepsini atın ağzınıza.
Kim o tabağı kafasına dikebilir?
Ya of ya.
Bana da geldi.
<laughs> Hadi hadi bitirin.
Ben çok
İğrenç tadı var. İğrenç.
Bir şey diyeceğim, Ahmet de şey desene. Bir dakika, hiç kimse bir yere basın.
Ağzının tadı bozuldu.
O tabağı ağzına tıkana ödül var.
Ne ödülü?
Ödül bak, sakın sakın. Ödül de bir iğrenç bir şey bence.
Ödül bilmiyorum ki. Berra'nın ödülü varmış.
Evet.
Şekerini verecek.
<laughs> O zaman yemiyorum.
Hayır.
<laughs>
Ee, bir dakika, ödülü düşüneceğim.
I am nothing. Hadi. Hadi siz cesur kızlarsınız. Yiyin onun hepsini.
Ödül şey, onu kafasına gene bir gün boyunca her